Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Standoff'ta saklambaç oynayacağız. Yanımda da var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Lan lan. Lan lan. Lan oğlum. Bir saat sonra.
Hadi bir güzel bir şey ver be.
Oha, seninki girdi mi? Benimki daha yeni açıldı. Envanter. Bakalım. Aa, kasa varmış. Açalım.
İşte bak kanka, bir de bana bu geldi.
Aynısı bende vardı zaten. Bir dakika. Sat şunu ya. Seninle mi uğraşacağım?
Kanka ben de videoya gireyim mi?
Gir.
Dur şimdi şunu bitsin de girelim.
Arkadaşlarınla oyna.
S S S yap.
Herkese açık. Oyunu kur diyorum.
Daha değildir. Seni döveyim mi? Sana dalayım mı? Sana dövmeyip dalayım mı? Bir de bu geliyor.
<laughs> Oha, geldi sandım lan.
Hayaller ve gerçekler.
Geldi sandım var ya.
<laughs>
Öyle bir anda ekran çıkınca. Abi kaç tane video izliyorsun sen? Çocuk kasa için 1000 tane video izliyor.
Ya oğlum bir tane video 2 dakika oldu.
Ya bir dakika. Bak bir. Oğlum ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla yaptım ya, özür dilerim. Özür dilerim.
Şimdi 2 dakika oldu.
Hadi hadi bir güzel bir şey ver. Şunu ver. Ya üf, sen ver.
Hadi hadi gel oğlum, video uzuyor.
Tamam dur geliyorum. Hemen gireyim videoya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben Arda, bugün sizlerle arkadaşlar Standoff'ta saklambaç oynuyoruz. Şu an kayıtta olan Sadık var. Nasılsın kanka?
İyi.
Tamam hemen oyna. Arkadaşlarım da oyna.
SS'de ben oyunu kur diyorum.
Kur hemen.
Kurdum. Herkes açık. Unutma.
Küçük mü senin?
Aha. Askeri keskin nişancı duyarlılığı yapıyorum.
Hayır be.
Ne yapayım?
Saklambaç keskin nişancı düellosunda takımda ölüm maçı yap.
Ya çok kötü harita geldi ama yapma böyle. Ya oynatmayı öğretiyor ya.
Ya!
Oynamayı öğretiyor ya. Ya hocam biliyorum ya oynamayı, Allah Allah.
Ya! Ondan attı ya. Sen biliyor musun oyunu?
Hocam oynamayı biliyorum, anlamıyor musun ya?
Oğlum burada saklanmaz ki be, çok kötü harita gelmiş. Benim sen saklanıyordun.
Var ya.
Ben orada çok güzel saklanma yeri biliyorum.
Ben de biliyorum.
Birbirimize bakmayalım.
Aynen.
Siz adı üstüne saklambaç oynuyoruz.
Aa, bak bakanın Allah belasını versin.
Evet, Allah belasını vermesin. Yanlışlıkla bakabilirsin. Ama evet.
Ama bile bile bakan.
Geliyor.
Bile bile bakan ceza yiyecek.
Arapça.
Kanka kapat, ben böyle görüyorum.
Sen oyunda mısın şu an?
Arda oynuyor YTB geldi. Evet oyundayım ben şu an.
Değilsin.
Oyundayım.
Sen yoksun bak. Ya oğlum ya varım diyorum, kendin yoksun.
Oğlum var mı?
Yoksun.
Oğlum görmüyor mu?
Yoksun. Ya.
Ya bana şey seçtirmiyor ki. Bana takım seçtirmiyor ki.
Gel.
Nereye geleyim?
Oyun kurduk.
Ne ara kurdun lan? Adı ne?
SSS var ya. Arena geldi, çok güzel.
Ah, geldim.
Aha. Vallahi oldu.
Kanka ben tak takla alıyorum saklanacağım için.
Ben AK-47 alıyorum.
Ama atmayacağım.
Tamam.
Sen de böyle istediğin silah al.
Dur ben bakmıyorum sana.
Dur kanka bakma bana. Ben gidip saklanayım. Saklanınca sana haber veririm.
<clears throat> 10'a kadar sayıyorum. 1.
Ona oha 20 olsun.
Hayır oğlum. Yavaş say. 1. Şu an sana bakmıyorum. 4. 5. 6. 7. 9. 10. Ne geliyor şu an?
Neredesin lan?
Nerede?
Arkamdasın değil mi şu an?
Nerede?
Lan. Ya tahmin ettim arkanda olduğunu ya. Adama bak ya. Şimdi kanka ben bir kere daha saklanacağım. Say ona kadar.
1
Ha aynen. Buğday çok güzel.
8 9 10.
Lan saklanamadım.
Başladım ben. Nerede? Buraya gel.
Sese doğru gelin gençler. Aa gördüm. Ben sana sıkmıyorum. Dur. Silahlar. İstediğim silahı alayım. Hop, hop. Şunu alalım. Dirilelim. Sayıyorum kanka ben bakmıyorum. Bakmıyorum kanka sen. 1 2 3 4 5.
Tamam ben hazırım ya, başla. Ben arkamdan gelme bak.
Aha bir şey gör. Vallahi gördüğüm gibi oldum.
Ya oğlum bu haritadan çıkan mı ya? Hiç saklanacak yer yok ki burada.
Vallahi benim için çok güzel bir yer var. Sayıyorum. 1 2 3
Tamam ben
4 5 6.
hazırım.
Evin yerlerinde bir yerde saklanıyor olabilir. Bakalım yok. Şurada önlerine oturayım ama. Yok burada yok. Kendi mekanımda. Sanki görür gibi oldum ama.
Kaçabiliyor muyum peki?
Vallahi kaçabilirsin istediğin gibi.
Abi ya.
Yemin et.
Yemin ediyorum gel şu alan ya.
Aa geldi. Yok. Gel gel. Vallahi. Aa.
Kanka. Bana niye kimse gelmedi?
Gel geldi.
Oh, savaşa döndü valla.
Geldi.
Yemin et. Aha, yok. Uzaktan tutacağım ben. Ya sen şu an beni öldürmedin. SWAT diye birisi. Ya kardeşim bir yürüyün git. Oha.
Şimdi seni öldürdüm ama.
Oha, sende niye en iyi silah var?
<coughs> Var ki bende.
Oh,
Saklambaç oynamıyoruz ki şu an, başkaları geldi.
ne biliyorsun? Ya.
Yanlış yere geldi. Bye bye.
Gel bunlara dur kanka. Sıkmayın. Saklambaç yapalım yazacağım chatten.
Neredesin sen?
Kanka saklambaç yapalım, videodayız yazdım.
Saklambaç yapma videodayız. <laughs> Saklambaç yapma.
Yok ya yazıyor.
Bize huzur vermezler, haberin olsun.
Dur, yanlış yazmışım.
Saklambaç yapma videodayız. Şuna kadar saklambaç. Sadık. Sen neredesin?
Yenilik, yenilik.
Nereden düştü?
Şurada duracağım. Kanka bak. Kanka. Hani bir yanda bir yer var yani böyle durma. Hani bir duvar var ya, onun üstüne çık. Helal helal lan oha. Ne yapıyorsun lan burada sen bizim mekanda?
Sen beni mi öldürdün?
Evet. Bizim mekanda saklanmış, ne yapıyorsun lan?
M4A4.
<laughs> Adam ya. Lan. Aa, yeni silah açmış. Alayım şunu. Deralalım. Tövbe estağfurullah. Sizde bütün adamlarda bu silahtan var yani.
Ya ne videoyu bitiren mi?
Gel biteceğim ben, bitiriyorum. Gelin lan yanıma.
Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenmişsinizdir.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.